İtalya Serie A ile ligleri incelemeye devam edelim. İtalya'da da henüz e, kesin bir karar çıkmış değil ama somut, somut adımlar atılmaya devam ediyor. Şöyle ki Spor Bakanı ve hükümetin liglerin oynanmaması, böyle tescil edilmesi veya hiç oynanmamış kabul edilmesi konusunda fikir belirttiklerini biliyoruz. Ama bunun haricinde bir de takımlar var. Federasyon takımlarla yaptığı konferans sonunda takımların oy birliğiyle lige devam etme isteği kararı çıktığı belirtiliyor. İtalya'da birçok medya organında böyle bir isteğin olduğu ve bu kararın iletildiği Spor Bakanı'na belirtiliyor. Ama e, bazı medyalarda da şöyle bir konu var ki Torino ve Brescia e, liglerin oynamasına red oyu kullandı. Yani oy birliği sağlanamadı şeklinde durumlar da var. Burada baktığımızda aslında kritik noktalarda e, Torino'nun olmadığını görüyoruz. Torino yani kendini bir şekilde ligi bitireceği yeri belirlemiş gibi duruyor. Brescia ise yirminci sırada on altı puanda ve pek kurtarılabilir bir durum yok gibi gözükmekte. Böyle bakımda bu iki takımın böyle bir istekte bulunması aslında çok da e, anormal gelmiyor bana. Öte yandan Juventus, yani İtalya'da öyle bir şampiyonluk potası var ki bu sene. Juventus altmış üç puanda, Lazio altmış iki puanda. Bu iki takımdan birinin şampiyon olması büyük olasılık. Ama ligler böyle tescil edilirse Juventus bir puanla şampiyon olacak. Bu durumda Lazio'nun buna pek razı olacağını ben düşünmüyorum. Ancak hükümetsel bir karar çıkarsa Lazio buna itiraz etmeyecektir. Diğer türlü federasyon kararlarına Lazio'nun itirazı olabilir. Yani çünkü çok iyi bir sezon geçiriyorlar. Normalde bu haftalarda Juventus işi koparmış olurdu İtalya'da ama Lazio bu sene biraz daha işin peşini bırakmayacak gibi. Üçüncü Inter elli dört. Inter'in yeri belli gibi artık. Dördüncü Atalanta kırk sekiz, beşinci Roma kırk beş ve altıncı Napoli otuz dokuz puanda Avrupa potasını oluşturuyorlar. Yedinci Milan otuz altı puanda. Lig devam ederse belki Napoli'yi yakalama, Napoli'yi geçme, Avrupa potasına girme iddiası olabilir. Ama çok da ışık verdiğini söylemekte yanlış olur. Düşme potasında ise Brescia'nın düştüğünü söyledik. Spal'de pek tutunacak, tutunabilecek gibi değil. Ama hemen üstündeki Lecce. on sekizinci sıradaki Lecce yirmi beş, on yedinci Genoa yirmi beş ve on altıncı Sampdoria yirmi altı puanda. Burada yani Lecce'nin bir kurtarabilir olasılığı olabilir. Ligler tescil edilirse bu da Lecce'ye yazık olacak diyebiliriz aslında. Genoa ve Sampdoria arasında bir çekişme vardı. E, averajda küme düşmüş olacak Lecce. Oynanmamış kabul edilmesini ben çok İtalya'da da yani bütün ülkelerde olduğu gibi İtalya'da da çok mümkün görmüyorum. Yani bu kadar emek, bu kadar emeğin boşa gideceğini düşünmüyorum. Böyle bir karar çıkacağını düşünmüyorum. En fazla liglerin bu şekilde tescil edilebilir. Ona da dediğim gibi Lazio özelinde önce Lazio'nun çok iyi bir sezon geçiriyorlar ve ciddi itirazları olabilir.
İtalya'da durumun önümüzdeki günlerde netleşmesini bekliyoruz bir toplantının daha ardından. Son durum böyle İtalya'da. Dediğim gibi Lecce, Genoa, Sampdoria ve Lazio. Buradaki aslında kritik takımlar olarak dikkat çekiyor İtalya Serie A'da.